Arkadaşlar merhaba. Herkese günaydın. Şu anda sabah e, saat yedi buçuk arkadaşlar. Ne iş yapıyoruz bu saatte burada? Onu da hemen size şöyle göstereyim. Burası bağımız arkadaşlar. Şu içinde zeytin olan alan. Bizim e, Kilis'te Urumi dediğimiz, aslında ismi Urumu olan e, bağımız. Bunu budadık arkadaşlar. E, şu anda da budamdan arta kalan dalları topluyoruz. Şimdi ben buraya arkadaşları bıraktım. Şöyle göstereyim size. E, köye traktör almaya gidiyorum. Traktöre yükleyeceğiz bunları. Yükleyerek çıkaracağız. Ee, arkadaşlar bu iş çiftçiliğin en zor işi nedir diye bana soracak olursanız, tam zurnanın zırt dediği delik var yani derler ya, o işte bu iş arkadaşlar. Çiftçiliğin en pis işi. Toplaması ayrı bir dert, yüklemesi ayrı bir dert, mübareğin her şeysi ayrı bir dert. Güneş de şöyle yeni doğmuş, yükselmiş. Evet, şimdi arkadaşlar bir de duyuru yapmak istiyorum ben size. Ee, yaklaşık bir on gün öncesinden beri e, video çekemedim. Elimde hazır olan e, videoları ufak ufak böyle seyrek aralıklarla paylaşmaya çalıştım. E, onun da sebebi arkadaşlar T R T Belgesel e, kanalının Şehirden Uzakta programı e, geldi bizim köyümüze, e, yanımıza. E, daha doğrusu köyümüze derken Ümit de benim yanıma geldi. E, onlarla Kıvanç Kasabalı Bey'le bir program çektik. E, şehirden Uzakta dediğim gibi programın ismi. Benle alakalı olan kısmı e, zeytin budama ve zeytin sürümü, zeytin bakımıyla alakalıydı. E, Ümit'le de tavuk üzerine e, yaptılar. Çok güzel oldu. Biz işte yaklaşık bir dört gün falan çekimleri sürdü. Çok güzel oldu. Çok eğlendik biz. E, şimdi onunla ilgili de ben arkadaşlar kamera arkası görüntüler aldım. E, çok net değil ama böyle çekimle alakalı çekimi anlayabileceğiniz orada görüntüler aldık. E, yalnız şu anda onları paylaşmıyoruz. Etik olarak paylaşmamız doğru değil. E, programın yayınlanmasını bekliyoruz. Programda yaklaşık bir, bir, bir buçuk ay içerisinde en geç yayınlanacak. E, onu da ben yine duyurusunu buradan yapacağım. Program yayınlandıktan sonra kendi çektiğimiz e, şeyleri de, görüntüleri de paylaşacağım sizlerle. Dediğim gibi biz çok eğlendik. Çok zevkli oldu bizim için. Çok unutulmaz bir anı oldu. Böyle ailecek, çoluk çocuk, ma aile diyeyim. Ee, çıktık belgesele hemen hemen. Bakalım, izleyeceğiz, hep beraber göreceğiz. Ee, şimdi dediğim gibi arkadaşlar traktörü almaya gidiyorum.
Ee, burası, burası şu köye geldik şu anda. Burası benim kendi köyüm değil. Ee, benim kendi köyüme yaklaşık bir iki kilometre mesafesi var. Benimki daha ileride, şöyle şu dağın arkasında. Ee, şimdi gidip traktörü çıkarıp gelip başlayalım arkadaşlar hep beraber. Şimdiden iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler. Şöyle eve geldik arkadaşlar. Köpek de orada neyi bekliyorsa. Şu arabayı buraya bırakalım. Traktörümüzü alıp kuzu gibi mışıl mışıl devam edelim. Oğlum. Ne yapıyorsun? Sen neyi bekliyorsun? Bu da arkadaşım. Neyi bekliyorsun? Kime avlıyorsun lan? Kime artistlik yapıyorsun sen? Gel bakın. Yoksa burada mı sizin kız arkadaşınızdan? Hiç. Bak şu anda birbirlerine artistlik, artistlik yapıyorlar arkadaşlar. Halbuki bir lokma canı var şunun yanında. İnşallah buradan bizden arka alıp sabahın köründe bir kavgaya tutuşmazlar. Ayıracak kimse de yok vallahi. Aha. İçeride köpek var arkadaşlar. Bunların derdi de şu dişi arkadaşlar. Onun peşinde geziyorlar. Şimdi hepsi de bizim bu görmüş olduğunuz köpeklerin. Bak şimdi burada bir traktörle dokunsam birbirlerine girecekler. Şöyle bir uzaklaşsınlar da. Evladım neyi paylaşamıyorsunuz? En ufak benim şu anda bir hareketimi bekliyorlar. Bir tanesine bir şey desem ikisi de üzerine alınacak. Benden de arka alıp cesaretleri birbirlerine girecekler ki geçen öyle bir şey geldi başımıza. Neyse onlar artık başlarının çaresine baksınlar. Biz de yolumuza bakalım.
Bademler çiçek açtı arkadaşlar Kilis'te. Ee, normalden erken. Yıl çok yumuşak gidiyor. Ki çok da olacak gibi bu sene. Çiçekte ne bir yağmur oldu ne de bir soğuk oldu. Aslında bunları eriye aşılasak iyi olur. Tabii bakalım bakalım. Vakit bulabilirsek inşallah. Şimdi burası bizim urumu dediğimiz e, şaraplık çeşidi bir bağ arkadaşlar. Şu anda yavaş yavaş memlekette nesli tükeniyor. Benim bu dokuz bin kökten e, dokuz bin kök urumu bağım vardı benim. E, yaklaşık bir iki yüz dönümdü. E, onu bitirdik. Bir sadece burası kaldı benim. Yaklaşık bir iki yüz kök kadar. Bunun da içinde zeytin büyüdü. E, fakat buradan hem pekmezliğimiz e, geliyor hem de yemez çok güzel bu üzümün. Yüke falan öyle uzun yola dayanamaz ama böyle günübirlik ya da iki üç gün evde. Şunları da ver az gülüm. Evde dayanmaya dayanır yani iki üç gün. Ee, bu üzüm nasıl bitti arkadaşlar? Memleketin her tarafı bu üzümden doluydu öncesinde. Ee, sonra tekel özelleşince üzüm para etmedi. Onun için yavaş yavaş e, fıstıkla zeytine döndürdük bunları. Bu da görmüş olduğunuz gibi bizim Kilis yerli zeytinimiz var. Şu gemlik mesela bakın arada. Şu diğer renginden belli. Şu bizim yerli zeytinimiz. Şu da öylesine. Ee, bu da yerli. Bu da yerli. İçinde üç dört ağaç gemlik var. Boş olan yerlere bu bizim Kilis yerli zeytinin şeyi fidesi bulunmuyor. Ee, kütükten böyle kökünden parçalar alıp ekmeniz lazım. Ya da dibinden çıkan sürgünlerden, pizlerden e, bir şekilde köklendirip ekmeniz lazım. O da uzun vadeli iş olduğu için gemliğe döndük e, bir şekilde. E, dediğim gibi bu tekel özelleşince arkadaşlar üzüm para etmedi. Biz de mecburen başka türe çevirdik bağlarımızı. Bunu da dediğim gibi artık miladı doldu, zeytinler büyüdü görüyorsunuz. Ama dediğim gibi hem yemek hem de pekmezliğimiz çıksın diye e, bunu tutuyoruz. Bu budamın budamı geç kaldı biraz. E, bu dalları toplamadığım için, toplayamadığımız için süremedik. Artık iki üç gün içerisinde hava koşulları da güzel. E, süreceğiz bunu.
Evet arkadaşlar, sona doğru yaklaşıyoruz. Ee, saat ikindinin dörde geliyor, ikindi vakti. Ee, sabahtan beri işte yaptık. Az kaldı. Şurada gördüğünüz bir yirmi otuz tane bir öbek kaldı. Onu da bitirirsek inşallah benim için bu yılın en zorlu işi bitmiş demektir. Haydi. Çok pis bir iş arkadaşlar. Acayip pis. Sinir bozucu. Bunlar son öbeklerimiz arkadaşlar. Şöyle dört tane burada kaldı. beş tane de burada. Toplam dokuz tane kaldı. Kurtulduk şükür. Bizi izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.